Selamlar, sevgili bahçe dostları. Hiç merak ettiniz mi? Neden bazı bahçeler adeta hayatla dolup taşarken diğerleri bol güneş ışığı ve suya rağmen zorlanır? Sır genellikle tek bir şeye dayanır: gübre. Gübre, bitkileriniz için besin dolu bir yemek gibidir. Tıpkı bizim sağlıklı kalmak için dengeli beslenmeye ihtiyacımız olduğu gibi bitkiler besinlere güvenir. Özellikle azota, fosfora, potasyuma. Çoğu toprakta doğal olarak bu besinler yeterli miktarda bulunmaz. Özellikle birkaç büyüme mevsiminden sonra. İlk olarak toprağın verimliliğini artırır. Bitkilerinize derin kökler geliştirmeleri için tam olarak ihtiyaç duydukları şeyi verir. Güçlü kökler demek, bitkilerinizin daha fazla su ve besin emebilmesi demektir. Bu da onları kuraklığa ve hastalıklara karşı daha dayanıklı hale getirir. Ama işte püf noktası, fazlası her zaman iyi değildir. Aşırı gübreleme bitkilerinizin köklerini yakarak onlara zarar verebilir. Büyümeyi durdurur, yapraklar sararır ve düşer. Ayrıca fazla gübre akarsulara ve nehirlere karışırsa çevreyi kirletebilir. Peki, bunu nasıl doğru yapabilirsiniz? Bitkilerinizi doğru zamanda besleyerek başlayın. Genellikle erken ilkbaharda, büyüme gerçekten başladığında. Doğru dozaj için her zaman paketin üzerindeki talimatlara uyun. İnanın bana, bitkilerinizin bir daha yemeğe ihtiyacı yok ve türünü düşünün. Kompost ve gübre gibi organik gübreler, kimyasal gübreler ise hızlı bir besin takviyesi sağlar. Bahçe hedeflerinize uygun olanı seçin ve unutmayın, toprak sağlığı önceliklidir. Günün sonunda sağlıklı toprak, sağlıklı bitkiler demektir. Bitkilerinizi beslemeyi unutmayın ve bahçenizin gelişmesini izleyin. Mutlu bahçecilikler!